Bismillahirrahmanirrahim. Ve galu, dediler ki, mali hazar rasul. Bu peygambere ne olmuş ki ye'kulut ta'am, yemek yiyor. Ve yemşi fil esvak, çarşılarda geziyor. Sözü söyleyen kim kardeşlerim? Müşrikler. Yani bir peygamberin, peygamber de beşer değil mi? Yemek yiyecek mi? Yiyecek. Yürüyecek, çarşıda gezecek mi? Gezecek. Hayallerinde nasıl bir peygamber varsa, şimdi birazdan gelecek nasıl bir peygamber oldu, nasıl bir şey istedikleri. Bu peygambere ne olmuş ki? Bizimle beraber şey yemek yiyor ve çarşılarda geziyor. Levla unzile ileyhi melekun. Ona bir melek indirilmeli değil miydi? Feyekune ma'ahu nezira. Onunla beraber korkutsun. Ev yulga ileyhi kenzun. Veya kendisine bir hazine bırakılmalı değil miydi? Ev tekunu lehu cennetun yakulu minha. Ve kendisinin bir bahçesi olmalı değil miydi ki oradan yesin? Ya arkadaşlar bu müşrikler de bir acayip ya. Yani peygamberi kabul etmeyecekler ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlarla bir araya geldiğinde Efendimiz'e diyorlar ki sana mal istiyorsan mal verelim. Reislik istiyorsan reislik verelim. Şu davandan vazgeç. Efendimiz diyor ki aleyhisselam, ben Allah'ın Resulüyüm diyor. Ben bana vahyedileni söylüyorum. O zaman diyorlar ki sen madem hani bizim isteklerimizi kabul etmiyorsun, o zaman şunları yap. Seninle bir melek gelsin, korkutsun. Sen çarşılarda geziyorsun, yemek yiyorsun. Senin bir bahçen olsun. Oradan ye. Hazinelerin olsun. Allah Allah. Peki o dedikleri olsa ne olur? Ne olur sizce? İmtihanın sırrı bozulur. Bir peygamber ki yanında bir melek geziyor. Var mı iman etmeyecek bir yiğit? Düşünsene ya. İmtihan akla bir kapı açacak değil mi? Bazı şeyler perdeli olacak ki akla bir kapı açsın. Yoksa imtihan olmaktan çıkar yani. Ve gâle zalimûne, ve o zalimler dediler ki in tettebi'ûne illa raculen meshûrâ. Siz ancak sihirlenmiş bir adama tabi oluyorsunuz dediler. Efendimiz için aleyhisselam. Efendimiz'e ne isnadında bulundular?
Niye sihir derler? Niye sihir isnat ederler? Bir insana niçin sihir isnat edersin? Sihirbaz dersin?
Ortada bir şey var. Ortada bir şey var.
Olağan dışı, olağan dışı bir şey var.
İnkar edilemeyen.
Heh. Ortada değil mi? Aklın alamadığı ama izah da edemediğin harikulade, takat-ı beşerin fevkinde hadiseler var ki Resul diyemiyorsun, peygamber diyemiyorsun küfründen, inadından, kibirinden dolayı. Ama meseleyi de izah edemiyorsun. Bir şey demen lazım. Ne diyeceksin? Sihirbaz deyip geçiyorlar. Üstadımız diyor ki, mucizeler Halık-ı kainat tarafından onun davasına bir tasdik ve sadakta hükmüne geçer. Mesela sen bir sultanın meclisinde, sultanın bir adamı olsan ve senden deseler ki sen bu sultanın hani raiyetinden ona yakın olduğuna dair bir delil getir deseler. O sultan dese ki bu benim adamımdır. Delil midir? Bunu koyduk kenara. İki, o sultan bunu demese ama seninle adetlerini değiştirse, o evet sözünden daha kuvvetli bir delil midir? Delildir tabii. Hem de daha kuvvetli bir delildir. Kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın parmakla ay yarmak gibi bir adeti yok. Allah Resulü'nün parmaklarında kameri iki parça etmiş ya. Susuz kalmış ordusunu, değil mi? Böyle Kevser misali parmaklarından, Allah'ın parmaktan su akıtma diye bir adeti, kanunu yok. Kanunlarını çevirmiş mi onun için? Çevirmiş. Evet sözünden daha kuvvetli bir delil midir? Delildir. Şu ona sihir isnat etmeleri dahi onun risaletine bir delildir. Görüyorlar ya kendilerini kandırmak ya etbalarını kandırmak için ne diyorlar? Sihir deyip geçiyorlar yani. Unzur keyfe darabu lekel emsal. Allah Allah. Unzur bak. Keyfe darabu lekel emsale. Senin için ne misaller getiriyorlar. Fadallu fela yestati'une sebila. Ve fadallu artık dalalete düştüler. Fela yestati'une sebila ve oradan çıkmaya bir yol bulamayacaklar. Yani peygamber değil mi? Elindeki apaçık beyinelerle, mucizelerle getirmiş, önüne kadar koymuş. Kardeşler ya çok acayip ya. Yani o peygamber aleyhisselam onların içindeydi ya. Güneş gibi parlıyordu yani. Ama sen gözlerini kapamışsın. Gözü kapadın mı Allah ne yapıyor? Allah da bir perde vuruyor. Hadi bakayım. Artık duyuramaz. Anlatsan duymaz. Göstersen görmez ya.
Ve Rabbimiz diyor ki tebârekellezî, o ne yücedir ki inşâe ceale leke hayran. Eğer dilerse bundan daha, ondan daha hayırlısını sana kılar. Min zalik. Yani bundan daha hayırlısını sana kılar. Cennetin tecri min tahtihal enhar. Altlarından ırmaklar akan cennetler. Ve yec'al leku gusura, ve orada sana saraylar kılar. Yani bırak hani senin de bir bahçen olsun diyorlar ya. Senin de işte çarşıda gezme, sen de yemek yiyorsun filan diyorlar ya. Allah ne diyor Habibine? Allah dilerse ondan daha hayırlısını sana kılar. Seni altlarında ırmaklar akan cennetlere koyar. Ve sana orada saraylar bahşeder. Ya. Bel kezzebu bis-sa'ah. Bilakis diyor onlar saati yalanladılar. Saat kıyameti yalanladılar. Ve a'tadna, biz hazırladık. Limen kezzebe bis-saati sagira, o yalanlayanlar için alevli bir ateş hazırladık. Alevli bir ateş. Şimdi kardeşlerim, sahnelere bakın. Yalanladılar ya, o peygamberin risaletine yüzünü çevirdiler ya, Kur'an'a yüzünü çevirdiler ya. İzâ ra'athum, bu öyle bir ateştir ki, onu gördüklerinde, onu gördükleri zaman, min mekanin ba'idin, uzak bir mekandan onu gördüklerinde semi'u, işitirler. Leha tagayyuzan ve zefira. Allahu Ekber ya. Onun öfkelenişini, gayzını, gayz şiddetli öfkedir yani. Ve zefira, ve onun homurtusunu işitirler. Cehennemi gördüklerinde uzak bir mekandan cehennem böyle şeye kalkmış sanki böyle öfkesiyle sanki patlayacak, hani tekadu temeyyezu minel gayz diyor ya, neredeyse öfkesinden patlayacak hale gelmiştir. Bunu ben bazen tegayyüzen ve zefira, hani böyle yanar dağlar filan belgesellerde çekiyorlar ya, bir homurtu geliyor aşağıdan. İzlediniz değil mi böyle? Bir homurtu geliyor, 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 tırmanıyor, tırmanıyor. Sonra bir vuruyor, patlatıyor ya böyle. Kardeşler o küçük bir numune, anlamamız için belki misal. Cehennem nasıl bir yerdir ya? Şimdi kardeşler uzaktan gördün böyle homurtusuyla, öfkesiyle, gayzıyla nerede patlayacak bir ateş. Ve iza ulgu, ne zaman ki oraya atılırlar. Minha mekanen dayyikan, onun dar bir mekanına atıldıklarında, mukarranina, dar bir mekana atılıyorsun da nasıl atıyorlar?
Mukarranine, elleri boyunlarına bağlı kimseler olarak. Dar bir mekan. Arkadaşlar buralara dikkat ha. Hareket edemiyorsun ha. Allah'ın böyle bir hapsidir cehennem. Ebedi bir hapsidir ya. Cenab-ı Hak bunu bize niye anlatıyor şu anda? Ne yapıyor? Korkutuyor değil mi? Ya, korkutuyor, korkutuyor Rabbimiz bak. Ve izâ ulgû minhâ mekânan dayyikan mukarranîne, ne zaman ki elleri boyunlarına bağlı olarak onun dar bir yerine atıldıklarında de'av, davet ederler, çağırırlar. Hünâlike subûrâ. Oracıkta helak olmayı çağırırlar. Helak, helak derler. Ölüm isterler, yok olmak isterler. Çünkü dayanılacak, takat getirecek bir şey değildir o. Allah diyor ki la ted'ul yevme suburan. Bugün helakı vahiden bir kere çağırmayın. Ved'u suburan kesira. Çok defa çağır. Ama ölüm var mı? Çağıracak, gelecek mi ölüm ona? Yok kardeşler. Şimdi kardeşler, ayet bu. Hepsi güzel de asıl böyle vurucu ayet. Şimdi bir şey anlattı Rabbimiz. Nefsimize böyle ders çıkaracağımız kısım. Kul de ki ezalike hayrun. Bu mu hayırlıdır? Yani karşıdan uzak bir mekandan gördüğünde öfkesinden kudurmuş çatlayacak olan, homurdayan o cehennem ki sen onun dar bir yerine ellerin boyunlarında bağlı olarak atılırsın ve orada ölümü davet etmeye başlarsın. Helak helak dersin. Allah diyor ki o gün bir defa değil çok defa çağır. Şimdi bu mu hayırlıdır? Em cennetul huldilleti vuidel muttakun. Yoksa muttakilere vaat olunan huld cennetleri mi? Ebedilik cennetleri mi hayırlıdır? Nefsimizle bir konuşalım kardeşler. Böyle bir elin boynunda bağlı dünyanın üç kuruşluk menfaatleri için, üç kuruşluk lezzetleri, aşağılık lezzetleri için, zevkleri için kendini oraya soktun ya, eline bu geçti. Bu mu hayırlı? Yoksa o takva sahiplerine vaat olunan ebedi cennetler mi? Nefisler ne diyor? Ebedi cennetler hayırlı. Kardeşler o zaman cennetin yolunda olmalıyız biz. Cenneti isteyip de cehennem postasında, cehennem yolunda olmamalıyız.
Oraya giden bir yol var bu dünyada. Cennete giden de bir yol var. Hangi yoldayız biz? Kendimize bir bakmamız lazım yani. Bizi bir netice bekliyor kabrin öbür tarafında ya. Kânet lehum cezaen ve masira. Ve Rabbimiz diyor ki bu onlar için bir mükafattır ve bir dönüş yeridir. Lehum fiha ma yeşâûne halidin. Ve onlar için orada diledikleri şeyler vardır ve ebedidirler. Kâne alâ rabbike va'den mes'ûlâ. Ve bu Rabbinin üzerinde yerini yerine getirilmesi istenen bir vaattir. Cenab-ı Hakk'ın üzerine aldığı, değil mi? Yerine getirilecek bir vaattir bu. Yani bunda zerre kadar bir şüpheye mahal yoktur. Sözün sahibi Allah'tır. Vaat etmiştir. Bu Rabbinin üzerindedir diyor. Cenab-ı Hak bizi müttakilerden eylesin kardeşler. O muttakiler ki, değil mi? Cennetin o nimetlerine mazhar olacaklar. Cenab-ı Hak bizi cehenneme düşürecek amellerden muhafaza eylesin. Bizleri nefsimize baş başa bırakmasın. Kur'an'dan nasibimiz bu olsun kardeşler.